Otur, gözlerini kapat, omuzlarında havanın ağırlığını hisset. Bu sadece yorgunluk değil, daha derin, adlandırılamayan bir şey. Göğsünü sıkıştıran ve görmezden gelmeye çalıştığın bir şey. Bunu hissetmişsindir, değil mi? Geçmeyen bir huzursuzluk, gürültüyle, rutinle, durmanı engelleyen her şeyle gizlediğin bir boşluk. Biliyorum, ben de o noktada bulundum. Koşuşturma içinde kaybolmuş, her şey yolundaymış gibi davranıyordum. Ama yolunda değildi ve yolunda olmaması sorun değil. Jung, gerçeğin gölgelerde yaşadığını söylerdi. Dikkatini dağıtmak için yaktığın ışıklarda değil, bakmaktan kaçındığın yerlerde. Bana 7 dakika ver. Anlamak için değil, hissetmek için, cevapların kelimeler olmadığı yere inmek için, rahatsız edici sessizlikler. Ne saklıyorsun söylemene gerek yok. Sadece hisset. Oradan başlayalım. Kendinden bile sakladığın şey nedir? Dünya sessizleştiğinde seni sıkıştıran o ağırlık, gitmeyen bir anı, bir pişmanlık. Kimseye söylemesen de hala orada yaşayan bir ya eğer. Kaçmaya çalıştın değil mi? İşle, kahkahalarla, geceyi sabaha çevirerek sadece düşünmemek için ama geri gelir, her zaman geri gelir. Jung, bizi tanımlayan şeyin gösterdiğimiz şeyler olmadığını söylerdi. Bizi tanımlayan, sakladığımız şeylerdir. Gerçeğin paylaştığın başarılarında değil, derinlere gömdüğün yenilgilerindedir. Şimdi dur, nefes al. Neyi kaçınıyorsun? Bu sadece bir soru değil, bu bir kapı. Ya açarsan uzun zamandır kilitli. Ama anahtar sende. Her zaman da öyle oldu. Ama ağır geliyor çünkü açmak unutmuş gibi yaptığın her şeye bakmak anlamına geliyor. Hala canını yakan bir hata, yaşayamadığın bir aşk, imkansız dedikleri için gömdüğün bir rüya. Nasıl olduğunu biliyorum. Duvarlar öreriz ve buna koruma deriz. Ama derinlerde korku vardır. Kendini olduğu gibi görme korkusu, filtrelenmemiş, kontrolsüz, mazur görülemez, kırılgan, insani. Jung, gölgenin sadece reddettiğimiz şey olmadığını söylerdi. Aynı zamanda olabileceğimiz her şey ama cesaret edemediğimiz her şey, başaramayacağını düşündüğün için terk ettiğin şey nedir? Ya da daha kötüsü, başaracağından korktuğun ve kimsenin seni tanımayacağından korktuğun için terk ettiğin şey nedir? Kaçındığın gerçek bir canavar değildir. Sadece sen görülmek isteyen sensin. Kaçmadan kendine bakabilir misin? Çünkü aradığın cevap belki de orada başlar. Ya kendine gerçekten bakabilseydin, hoş görünmek için taktığın maskeler olmadan, başa çıkmak için yarattığın karakter olmadan, sadece sen, çiğ, yorgun, gerçek.
Bunu hissetmişsindir değil mi? Sahte davranmanın ağırlığını, sadece sessiz kalmak istediğinde gülümsemenin ağırlığını, her şey yolunda değilken alışkanlıktan her şey yolunda demenin ağırlığını. Bir zaman gelir, aynada bile kendini yabancı görürsün. Kendine bakarsın ve düşünürsün, benim yerime yaşayan bu kişi kim? Jung, insanların kendilerini bulmak için değil, kendilerini inşa etmek için yaşadıklarını söylerdi. Ama kendimizi inşa etmek yorucu, acı verici. Çünkü kendimizi korumak için koyduğumuz katmanları söküp atmamızı gerektirir. Ve bu katmanlarda her şey var. Göstermediğiniz öfke, hissetmiyormuş gibi yaptığınız kıskançlık, rahatsız etmekten korktuğunuz için parlamasına izin vermediğiniz ışık. Bunların hepsi de sizsiniz. Soru şu, kimse bakmıyorken siz kimsiniz? Sessizlik bilir ama sen dinliyor musun? Yoksa duymamak için her şeyi yapıyor musun? Belki de durup bu sessizliğin uzun zamandır söylemeye çalıştığı şeyi dinlemenin zamanı gelmiştir. Belki de durup bu sessizliğin uzun zamandır söylemeye çalıştığı şeyi dinlemenin zamanı gelmiştir. Ama sen kaçıyorsun. Sessizlik yaklaştığında her seferinde bir dikkat dağıtıcı şeye koşuyorsun. Bir video, bir sohbet, herhangi bir görev, kendinden uzak tutacak herhangi bir şey. Çünkü her şey gerçekten sessizleştiğinde senin gerçeğin ortaya çıkar. Ve bu rahatsız edicidir. Başkalarının gerçeği değil, senin gerçeğin. Şu sessizce soran gerçek, neden bu şekilde yaşıyorsun? Jung, bilinçaltının bir nehir olduğunu söylerdi. Sen bak, istesen de istemesen de akar. Görmezden gelebilirsiniz ama o orada. Garip rüyalarınızda, açıklanamayan endişenizde, birdenbire ortaya çıkan o kaygıda. Bu nehir ne taşıyor? Yıllardır itip kakıp şimdi taşan ne kadar şey var? Henüz başınızı suya daldırmanıza gerek yok. Ama kenara yaklaşın, içine bakın. Çünkü kendinden kaçmak bir süre işe yarayabilir. Ama kimse sonsuza kadar kendi nehrine karşı yüzemez. Ama kimse sonsuza kadar kendi nehrine karşı yüzemez. Bir saat sonra vücut yorulur. Zihin kilitlenir, ruh çığlık atar ve sonra fark etmeye başlarsın. Seni boğan dünya değil, içinde taşıdığın, sessizce hissetmiyormuş gibi davranarak taşıdığın şey. Yeterince iyi olmama korkusu, olduğun gibi sevilememe korkusu, kendin olmaktan ve kimsenin kalmamasından korkmak, bütün bunları hissettim. Seni aşağı çeken görünmez bir akıntı, seni güvenli ama aynı zamanda hayatın olmadığı bir yerde tutar. Seni bekledikleri versiyonda tutar, gerçekte olduğun versiyonda değil. Jung, bütün olmak mükemmel olmak değildir derdi. Her şeyi kabul etmektir. Sevdiğin şeyleri, reddettiğin şeyleri, henüz anlamadığın şeyleri.
Daha güçlü olmana gerek yok. Daha pozitif olmana da dürüst olman gerek. Hepsi bu. Hala kalbini daha hızlı attıran şey nedir? Oradan başla. Çünkü belki de aradığın cevap dışarıda değil ama henüz dinlemeye cesaret edemediğin bir yerde. Çünkü bir parçan bunu zaten biliyor. Anlamadan önce bile, açıklamadan önce bile daha fazlası var hissi. Sadece tekrarladığın bu rutinden daha fazlası, oynadığın rolden daha fazlası. Ve bunu hissediyorsun. Bir başarıdan sonra gelen boşlukta zamanı doldurmak için acele ederken, kaybolmak ve aynı zamanda bulunmak isteme arzusunda. Bu bir çağrı, dramatik değil, sihirli değil, basit ve bu yüzden korkutucu. Jung, hayatın anlaşılmak için değil, yaşanmak için olduğunu söylerdi. Gerçekten yaşamak, senaryoyu takip etmek değildir. Kim olduğunuzun acısını ve güzelliğini beraberinde gelen her şeyle birlikte kabul etmektir. Yüzleşmekten korktuğunuz gölge, belki de sadece görmezden gelinmekten bıkmış olan yanınızdır. O hiçbir şeyi yok etmek istemiyor, sadece görülmek istiyor. Ve bu her şeyi değiştirebilir çünkü gölgenizi düşman olarak değil, kendinizin bir parçası olarak görmeye başladığınızda içsel bir değişim başlar. Kendinizden mükemmellik beklemeyi bırakırsınız. Herkesi memnun etmeye çalışmayı bırakırsınız. Ve yavaş yavaş kendinize dönmeye başlarsınız. Bu güzel bir şey değildir. Hızlı da değildir. Başlangıçta gariptir, güvensizdir, rahatsız edicidir. Çünkü kendi tarzında yaşamak, destek olarak kullandığın birçok şeyi kaybetmeyi gerektirir. Başkalarının görüşleri, sana öğretilen standartlar, içinde boğuluyor olsan bile akıntıya uymakla elde ettiğin sahte güvenlik. Ama gerçek özgürlük her şey çözüldüğünde gelmez. Kendine yalan söylemeyi bıraktığında başlar. Jung, olmanız gereken her şeyin zaten içinizde olduğunu söylerdi. Ancak buna ulaşmak için kazmanız gerekir ve kazmak zahmetlidir, kirletir, yorucu ama aynı zamanda temizler. Ve belki de uzun zamandır ilk kez kendinizi gerçekten dinleyebilirsiniz, acele etmeden, savunmasız, filtre olmadan. Belki de ilk adım budur. Her şeyin yolunda olduğunu numara yapmayı bırakmak. Her şeye cevap vermen gerekmez. Ama hissettiklerini bastırmayı bırakmalısın. Yalnız kaldığında ortaya çıkan o rahatsızlık var ya, 5 dakika durduğunda ortaya çıkan o rahatsızlık, bu bir tesadüf değil. Kafanın içinde olan bir şey değil. Bu sensin. Kendi dikkatini çekmeye çalışıyorsun. Çünkü uzun zamandır kendini görmezden geliyorsun. Uzun zamandır otomatik modda yaşıyorsun. Sadece bekleneni, en kolayı, kendini ortaya çıkarmayanı yapıyorsun. Ama böyle yaşamak bir bedeli var. Yavaş yavaş yok oluyorsun. Kendini tanımayı bırakıyorsun.
Ve daha kötüsü, bunun normal olduğunu düşünmeye başlıyorsun. Değil, bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorsun çünkü gerçekten öyle. Ve bunu tek başına bir anda çözemezsin. Ama şunu kabul ederek başla, şu anki haliyle artık olmaz. İşte o an her şeyin değişmeye başladığı andır. Çünkü bir çözüm bulduğun için değil, sorundan kaçmayı bıraktığın için. Sorundan kaçmayı bırakmak başlangıçtır. Çünkü her şey yolundaymış gibi davranmaya devam ettiğiniz sürece hiçbir şey değişmez. Şehir, iş, ilişki değiştirebilirsiniz. Ama yük sizinle birlikte gelir. Sorun dışarıda değil, içindedir. Yüzleşme zamanı geldi. Mazeret yok. Dikkatinizi dağıtan şeyler yok. Sonra bakarım yok. Hislerini yüzleş. Seni engelleyen şeyi yüzleş. İstediğin şeyi yüzleş ama kendine bile itiraf etmediğin şeyi. Jung, gölgenin senin olduğun ama görmek istemediğin her şey olduğunu söylerdi. Ve bunu önlemeye devam ettiğin sürece anlamadığın parçaların tarafından kontrol edilmeye devam edeceksin. Her şeyi şimdi çözmen gerekmiyor. Ama başlamak gerekiyor. Kendine bu 7 dakikayı ayır. Gerçekten. Sessiz ol. Cep telefonu yok. Kimse yok. Sadece sen ve sen. İçine bak. Rahatsız edici olacak. Garip olacak. Belki korkutucu bile olacak. Ama gerçek. Ve gerçeğinle yüzleştiğinde çirkin, dağınık veya acı verici olsa bile bir şey değişir. Dışarıda değil, içinde. Ve işte o zaman ilk kez eve dönmeye başlarsınız kendinize. Bu video size anlamlı geldiyse, herhangi bir anda "vay canına bu benim" diye düşündüyseniz, o zaman bunu şimdi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Burada sihirli formül yok, boş vaatler yok. Sadece gerçek konuşmalar var, kendinden saklanmaktan yorulan insanlar için. Zili etkinleştir. Sayıları şişirmek için değil, bu süreci devam ettirmeni hatırlatmak için. Çünkü buradaki mesele bir video değil. Mesele kendini terk etmeyi bırakman ve şu anda yaşadıklarını yorumlarda paylaşmak istersen paylaş, filtre yok, utanç yok. Belki biri okur ve kendini daha az yalnız hisseder. Belki sen kendini daha az yalnız hissedersin. Bağırarak iyileşemeyiz, dürüstlükle iyileşiriz. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler. Şimdi her şeyi kapatın, gerisini susturun. Ve kendinize söylemeniz gerekenleri dinleyin, oradan başlayın sadece bugün için ve devam edin.